Volkan'cığım, e, Akut tabii ki e, bir tahminlerimiz var hangi alanlarda faaliyet gösterir ama bir de senden dinleyelim.
Ee, kısaca özetlemek gerekirse Akut doğa ve da, dağ koşullarında e, zorda kalmış herkese e, yirmi dört saat koşmaya hazır bir ekipten oluşuyor aslında baktığımızda. Bunun dışında e, biliyorsunuz ülkemiz ve dünya aslında doğal afetlere ve depremlere e, hazır e, bekliyor. Her an her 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 doğanın her anında e, depremler, e, doğal afetler oluşabiliyor.
Hı hı.
E, bizler de bunları, bunları aslında baz alarak kurulmuş bir derneğiz. Neticesinde de e, Türkiye'nin şu an otuz beş bölgesinde e, bütün ekiplerimiz halihazırda yirmi dört saat e, bu göreve hazır olarak bekliyorlar. Bunlara yönelik çalışmalar gösteriyoruz. Yine e, gittiğimiz oluşan e, kazalar ya da doğa koşullarında e, mahsur kalan insanlar ya da hayvanlar biz ayırt etmiyoruz kesinlikle. E, bütün canlılara e, yaşama alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Onların güvenli bölgelere taşınmasını sağlıyoruz. Yine e, bize yardım edici olarak başka ekip varsa eğer onlara da güvenli bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Bizim aslında temel e, yaptığımız şeyler bunlar. E, daha sonra en son süreci zaten e, bunlar bittikten sonra ilk yardım ekiplerine, e, acil yardım ekiplerine, işte yüz on iki ve benzeri ekiplere arkadaşlar işte ya da canlıları teslim edip görevimizi sonlandırıyoruz.
Güzel. E, Fatma Hanım, pekala bu bayanlar tabii ki, ki bu dernek olduğu için bir takım çalışması nihayetinde. E, Akut da e, böyle bir dernek e, ve oldukça güzel bir dernek.
Evet. Evet.
Bayanlar olarak e, bu çalışmaların neresinde katkı sağlıyorlar bayanlar?
E, bayanlar e, Akut kuruluşunun her alanında görev alıyorlar. E, örneğin e, doğada arama kurtarma, doğada tırmanma, ip teknikleri, telsiz eğitimi almış arkadaşlarımız var, seminer grubunda arkadaşlarımız var. E, erkek arkadaşlarımızın yaptığı bütün e, iş gruplarında bayanlarımız da var.
Yani erkek bayan diye bir ayrım yok.
Hiçbir ayrımımız yok.
Yani
Herkes branş, evet evet herkes branşları dahilinde seçtikleri dalda görev aldılar.
erkek tarafı ne yapıyorsa
Başarıyla da yapıyorlar.
başarılar diyorsunuz.
Teşekkürler.
Evet.
Evet.
Güzel. Ee, Volkan'cığım, Akut gerçekten ciddi ve güzel bir dernek e, faaliyet anlamında.
Teşekkürler.
Tabii ki mesela bir yüz on ikiyi biliyoruz, bir yüz yetmiş yediyi biliyoruz, orman şeyini, yüz on iki sağlık ekiplerini biliyoruz. Ee, pekala Akut'a nasıl ulaşılır? Ulaşılma yöntemleri neler?
Yani şöyle, Akut'a birkaç e, şekilde ulaşılması mümkün.
Hı hı.
E, öncelikle numaramıza ulaşmak isteyen kişiler için e, zaten bizim mevcut bir e, org adresimiz var. Yani mail, e, web adresimiz var zaten. Onu da söyleyeyim. Akut nokta org nokta t r'den e, bizim numaramıza, ekiplerimize kadar her şeyimize oradan çok rahat ulaşabilirler. Bunun dışında sosyal medyada etkin şekilde e, tanıtımlar ve e, kendimizi göstermek açısından faaliyetlerimizi yayınlıyoruz zaten. Yine oralarda numaralarımız ve benzeri bilgilerimiz mevcut. Buralardan da kişiler bize çok rahat ulaşabilirler. Keza e, bir olaya vesaire söz konusu olmuşsa yine e, kişiler E, istedikleri takdirde jandarmaya, polise, işte AFAD ve benzeri kurumlara Akut'un da gelmesini istiyoruz derlerse yine onlar e, o diğer güvenlik güçleri ve benzeri güçlerimiz e, bize ulaşıp bizden destek alabiliyorlar. E, bu şekilde şu an e, bizimle bağlantı kurmanız mümkün. Bir de artı e, numaramızı aldıysanız zaten genel merkezimize ulaşıp oradan da ihbarda bulunabilirsiniz. Biz bunları değerlendiriyoruz. E, yapabileceğimiz ya da işte şartlar uygunsa eğer, ki biz genelde uygun hale getirmek için elimizden geleni yapıyoruz ve operasyona çıkma kararı veriyoruz. Bütün gönüllülerimize e, bununla alakalı bir telefon trafiği oluşturuyoruz. E, daha sonrasında ekip belirli bir saate toplanıp hemen hareket edip mevcut bölgeye ulaşıyoruz. Bu şekilde operasyonumuz başlıyor.
E, o biraz evvelki o verdiğimiz iletişim adresleri, yani arama motoruna Akut diye yazdığımızda web sitenize ulaşabilir.
Tabii Akut ya, web sitemize ulaşabilirler.
Face sayfanız var mı?
Evet, Facebook sayfamız var.
Face sayfanız o şekilde ulaşabilir. Bu sayfalarınız merkezi, e, merkezin adreslerini mi kapsıyor yoksa Denizli olarak var mısınız hariçten?
Evet, kesinlikle. Akut nokta org nokta t r'de e, hem merkezin numarası mevcuttur hem de bizim e, bütün ya da bütün diğer bölgelerin numaraları mevcut zaten. E, bunun dışında Facebook sayfasından yine bizi Akut Denizli olarak da arattığınızda Facebook sayfasında e, telefon numaramıza, numaramıza ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde Akut Merkezi'nin de numarasına çok rahat ulaşılabilir. Buradan da bizimle bağlantıya geçilebilir.
Anladığım kadarıyla Akut Denizli arama motoruna Akut Denizli diye yazıldığı takdirde ulaşma şansı var insanların.
Akut Denizli yazarsanız mutlaka çıkacaktır. Evet.
Güzel. E, Fatma Hanım, bu tabii bazı derneklerimizin e, öğrenciler için, yaşlılar için, bayanlar için veya e, ne bileyim e, değişik kesimler için e, çalışmalar oluyor. Sizin öğrenciler için e, çalışmalarınız ve projeleriniz var mı? Bu anlamda söyleyebilecekleriniz neler?
Tabii ki. Öğrencilerimizi e, gruplara ayırıyoruz. Onlara seminerlerle yardımcı olmaya, e, bir şeyler öğretmeye, katkıda bulunmaya çalışıyoruz. E, öğrenci gruplarımızı ana sınıfları, ilköğretim grubu ve yüksek okullar gibi e, gruplara bölüp e, herkesin yaşına göre seminerler veriyoruz.
Hı hı.
Küçük öğrencilerimize çizgi filmlerle, e, büyük gruplarımıza da görselli yazılı slayt ve anlatım, afet bilinçlendirme seminerleri veriyoruz. E, yüksekokuldaki öğrenci grubumuz e, doktorlar, hemşireler, inşaat mühendisleri, avukatlar gibi öğrenciler var. Onlar da grubumuza istedikleri takdirde dahil ediyoruz. Ee, birçok öğrenci grubumuz bizlerle şu anda. Çok mutluyuz. Onlarla bu bilgilerimizi paylaşıyoruz. Ee, örneğin bir öğretmen adayımız birçok öğrenci yetiştirecek. Bu konuda onları da kendi bilgisi dahilinde e, bilinçlendirecek. Bu da bizim için gurur verici bir olay.
Hı hı.
Bunun gibi birçok örnekler verebiliriz. Öğrenci gruplarımız bizim için çok çok gurur verici bir grup.
Önemli. Evet.
Güzel, evet, gençler e, önemli bu noktada tabii.
Evet. Evet.
Kesinlikle.
E,
Kesinlikle.